Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir N B A videosundan, evet N B A videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. N B A videosundan demeyi özlemişiz. Uzun zamandır bir N B A videosu çekmiyorduk. Şimdi dolu dizgin başlıyoruz. All-Star arasının ardından katılda şov yaptık. Dün Euroleague'le döndük. Ne yazsak geldi. Euroleague menüsünde Maccabi Bayern Münih maç sonucu bir, Milano Panathinaikos ilk yarı bir, Real Madrid Žalgiris Kaunas yedi buçuktan maç sonucu bir ve Partizan Fenerbahçe maçında yüz altmış üç buçuk üst demiştik. Fire vermedik, dörtte dört yaptık. Yetti mi yetmedi. Euroleague kuponunda da yine kazandık. Real Madrid Žalgiris Kaunas karşılaşması için ev sahibi seksen üç buçuk üst demiştik. Partizan Fenerbahçe Beko maçı için ise ev sahibi seksen iki buçuk üst demiştik. Yine tercihlerimiz rahat rahat geldi. Değerlendiren dostları, katıldan destek veren arkadaşları tebrik ediyorum. N B A'de de yine yüzlerimiz güldü. Philadelphia seventy sixers Memphis Grizzlies karşılaşmasında maç sonucu bir dedik, kazandı. Los Angeles Lakers Golden State Warriors karşılaşmasında maç sonucu bir dedik ve kazandı. Değerlendiren dostları tebrik ediyorum. Katılın ayrıcalıklarından faydalanmak için sizler de bu videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak üyelik paketlerinin detaylarını inceleyebilir. Ayrıcalıklardan faydalanmak isterseniz katıldan üye olabilirsiniz. Evet, videolarımızda yeni bir tarza geçeceğiz. Artık maçları, yani örneğin bu videoda dört maçımız olacak. dört maçla ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşacağım. Videonun sonlarına doğru ise günün teklisini, günün ikilisini ve varsa günün üçlüsünü oluşturacağız. Tabi N B A için bu gecenin teklisi, gecenin ikilisi, gecenin üçlüsü anlamına geliyor. Bu tarzımızı Resul Bulut üstadımızdan esinlendiğimi belirtmek istiyorum. Kendisi basketbol tahminlerinin öncü isimlerinden birisidir ve YouTube'da paylaşım yapmaya başladı kısa bir zaman önce ve iyi de bir kitleye ulaştı hızlı bir sürede. Daha da geniş kitlelere yayılacaktır mutlaka. Takip etmediyseniz Resul Bulut YouTube kanalını takip etmenizi de tavsiye ederim. Üstadımıza saygı duruşumuzu yaptık. Günün tahminlerine geçelim hemen. Atlanta Hawks Cleveland Cavaliers mücadelesiyle başlıyoruz. Türkiye saatiyle üç buçukta oynanacak bu mücadele. Atlanta Hawks'ta Collins dışında eksik bulunmazken Cleveland Cavaliers'ta milli oyuncumuz Cedi Osman'ın durumu maç saatinde belli olacak. Atlanta'nın maça Trae Young, Murray, Hunter, Saddiq Bey ve Clint Capela ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Cleveland Cavaliers'ın ise Garland, Donovan Mitchell, Isaac Okoro, Evan Mobley ve Jarrett Allen'la maç başında sahada olacağını düşünüyoruz.
Atlanta Hawks bu sezon N B A'de çıktı elli dokuz maçta yirmi dokuz galibiyet otuz mağlubiyet aldı ve sekizinci sırada yer alıyor. Doğu Konferansı'nda playoff yarışının içerisindeler. Cleveland Cavaliers altmış iki maçta aldığı otuz sekiz galibiyetle bir şekilde kendisini üstlerde tutmayı başardı şu an dek. Tabi Brooklyn'in arasında ciddi bir galibiyet farkı var. Galibiyet yüzdesi farkı var ama ben Cleveland'ın normal sezonu ilk dörde tamamlayacağını düşünmüyorum açıkçası. Bu karşılaşmada da Atlanta Hawks tarafındayım. Kadro kalitesi anlamında Atlanta'nın daha öne çıkan taraf olduğunu düşünüyorum. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. Golden State Warriors Houston Rockets mücadelesi Türkiye saatiyle altıda oynanacak bu mücadele. Golden State Warriors'ta bu karşılaşmada Steph Curry, Payton ve Andrew Wiggins oynamayacak isimler. Houston Rockets cephesinde Green ve Porter dışında eksik bulunmuyor. Golden State'te Iguodala süre verilmesi halinde forma giyebilecek durumda. Golden State Warriors'ın maça Jordan Poole, Klay Thompson, DiVincenzo, Draymond Green ve Kevon Looney ile başlamasını muhtemel görüyoruz. Houston Rockets'ın ise Washington, Christopher, Kenyon Martin, Jabari Smith ve milli oyuncumuz Alperen Şengün'le maç başında sahada olacağını düşünmekteyiz. Golden State Warriors elli dokuz maçta aldığı yirmi dokuz galibiyetle Batı'da onuncu sırada. Houston Rockets ise elli sekiz maçta on üç galibiyet aldı ve sadece Batı'da değil tüm N B A'de en kötü dereceye sahip takım konumunda. Golden State Warriors kadro kalitesi anlamında her ne kadar Steph Curry bu karşılaşmada olmasa da çok daha öne çıkıyor. Evet, ritimden uzak görüntüde iki takım da. Golden State Warriors son karşılaşmasında Los Angeles Lakers deplasmanında da kaybetti. yüz yirmi dört yüz on bir mağlup oldu. Bu mücadelede Malik Beasley yirmi beş, Anthony Davis on iki sayı atmıştı Lakers adına. Golden State Warriors cephesinde ise Klay Thompson'ın yirmi iki sayısı ve Jerome'un yirmi sayısı farkı engelleyememişti. Ama Houston Rockets karşılaşmasında birebir eşleşmelere baktığımızda özellikle iki numara pozisyonda Golden State'in net bir avantajı olduğunu düşünüyorum. Bu karşılaşmada yedi buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşüm mevcut. Phoenix Suns Oklahoma City Thunder karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle altıda başlayacak bu mücadele. Phoenix Suns'ta Payne durumu maç saatinde belli olacak isim. Kevin Durant oynamayacak ve Landry Shamet forma giymeyecek durumda. Oklahoma City Thunder'da Pokusevski dışında eksik bulunmuyor. Oklahoma'nın maça Gilgeous Alexander, Josh Giddey, Luguentz Dort ve Williams'la başlamasını muhtemel görüyoruz. Tabii ki bir noktada Jalen Williams, diğer noktada Jalen Williams. Bundan da söz etmemizde fayda var. Oklahoma'nın iki genç oyuncusu, biri yirmi bir, diğeri yirmi yaşında. Phoenix Suns'ın ise Chris Paul, Devin Booker, Josh Okogie, Torrey Craig ve DeAndre Ayton'la maç başında sahada olacağını düşünmekteyiz. Phoenix Suns bu sezon N B A'de şu ana dek çıktığı altmış maçta otuz iki galibiyet yirmi sekiz mağlubiyet aldı. Özellikle DeAndre Ayton, Devin Booker ikilisinin olmadığı bir dönem vardı ki Chris Paul de bir dönem forma giymemişti uzunca bir süre sakatlığı nedeniyle.
Burada peş peşe mağlubiyetler geldi. Fakat Phoenix Suns yıldızlarının dönmesiyle galibiyet serisi yakalamaya ve yukarıya tırmanmaya başa, başladı diyebiliriz. Daha da yukarılara tırmanacaklarını düşünüyorum. Sacramento'yu, Memphis'i geçecek potansiyelleri bence var. Kadro kaliteleri bir hayli yüksek. Hele hele Kevin Durant de dönerse üç süperstardan, dört düzeltiyorum, dört süperstardan kurulu bir takım olacaklar. Yani muhteşem ikilileri, muhteşem üçlüleri gördük. Artık onlara alıştık. Muhteşem dörtlü kurdu Phoenix Suns. Oklahoma City Thunder karşısında galibiyet bekliyorum onlardan. üç buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Minnesota Timberwolves Charlotte karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle dörtte oynanacak bu mücadele. Minnesota'da Karl Anthony Towns takımın süperstarı bu maçta forma giymeyecek. Charlotte'dan Martin dışında eksik bulunmuyor. Charlotte'un maça LaMelo Ball, Terry Rozier, Gordon Hayward, Washington ve Mark Williams'la başlaması muhtemel görüyoruz. Minnesota Timberwolves'un ise Mike Conley, Anthony Edwards, McDaniels, Kyle Anderson ve Rudy Gobert'le maç başında sahada olacağını düşünmekteyiz. Minnesota Timberwolves altmış bir maçta otuz bir galibiyet aldı. Batı'da playoff yarışının içerisinde. Charlotte ise altmış maçta on yedi galibiyet aldı. Geçtiğimiz sezon keyif veren basketbollarını da oynayamıyorlar ve playoff yarışının da bir hayli uzağında yer alıyorlar. Ben bu maçta Minnesota'dan net bir galibiyet bekliyorum. üç buçuk handikaptan maç sonucu bir denenebilir. Şimdi gelelim videonun başında bahsettiğimiz kısma, gecenin teklisi, gecenin ikilisi ve gecenin üçlüsünü oluşturmaya. Gecenin teklisi Phoenix Suns Oklahoma City Thunder karşılaşmasından gelecek. Bu mücadele için üç buçuk handikaptan dört buçuk handikaptan maç sonucu bir görüşlerim mevcut. Gecenin ikilisini oluşturacak olursak, gecenin ikilisinde ise Atlanta Hawks Cleveland Cavaliers karşılaşmasını kullanacağım. Şöyle bir baktığımızda artı iki buçuk handikaptan maç sonucu birin oranı da gayet güzel görünüyor. Ve yanına Golden State Warriors Houston Rockets karşılaşmasında yedi buçuk handikaptan maç sonucu biri eklemeyi planlıyorum. Bu şekilde önerebilirim. Tabii ki aklınıza uyuyorsa değerlendirmenizde fayda var. Aklınıza uymuyorsa değerlendirmeyin derim. Gecenin üçlüsü N B A üçlüsüne şöyle bir göz atalım şimdi. Minnesota Timberwolves Charlotte karşılaşmasında maç sonucu bir görüşüm mevcut. Biraz daha oranları düşük tutalım. Üçlü kombini oluşturacağız. Phoenix Suns Oklahoma City Thunder karşılaşmasında ilk yarı bire yönelmeyi düşünüyorum bu kez. bir otuz yedi gayet güzel denenebilir. Ve Golden State Warriors, Warriors Houston Rockets karşılaşması için ise birden bir veya ilk yarı bir denenebilir. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni tarzımızı beğendiyseniz, bu şekilde devam etmemizi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Eski tarzınıza dönün diyorsanız onun da görüşlerinizi de bekliyorum efendim. Evet, yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.